Manşet Haber'den herkese merhaba. O oh olsun paralar yandaşa gidiyor sevincidir. Bu sözler yerine kayyım atanan ve hapse atılan Selçuk Mızraklı'ya ait. Mızraklı kaldığı Kayseri Bünyan T2 Cezaevi İnfaz Kurumu'ndan Evrensel Gazetesi'nden Meltem Akyol'un sorularını yanıtladı. Selçuk Mızraklı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun "Oh olsun paralar artık örgüte gitmiyor" sözlerine yanıt verdi. Bakanın sözünün anlamı şu: belediyelerin paralarını yandaşlarımıza aktarıyoruz. İstanbul, Mersin gibi büyükşehir belediyelerinde kaybettiğimiz rant kapılarını kayyumlarla telafi etme çabasındayız. Bir süre önce İçişleri Bakanı Soylu mecliste yapmış olduğu konuşmada "Oh olsun paralar PKK'ya gitmiyor, millete gidiyor, oh olsun" demişti. 31 Mart yerel seçimlerinde Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ni %63 oy gibi büyük bir oyla kazanan Mızraklı seçildikten sadece 5 ay sonra görevinden alınmış ve tutuklanmıştı. 9 yıl 4 ay hapse mahkum edilmişti. Mızraklı kayyumdan devraldığı belediyedeki şatafatı görüntülerken şunları söylemişti.
Kapı açmışlar. Evet, oradan da bir kapı açmışlar. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı diye konuşanlar işte nasıl falan ediyorlar. Onu en iyi gösteren görüntüler. Her şeyin lüks ve gösteriş üzerine olduğunu gösteren. Yani bunlar hiç Diyarbakır'ın gecekondu yerlerine gitmemişler. Ahmet'in halinden anlamazlar. Hele bakın. Burası başkanın özel banyosu olsa gerek.
Yani daha önce depo burası.
Tabii burası depoydu. Bizim kabul yerlerimizden birisiydi. Yazık. Talan ve israfın en iyi göstergeleri bunlar.
Evet, belediyenin paraları ne yandaşa ne de PKK'ya gitsin. HDP'de gitmiyor zaten diyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu paraların PKK'ya gittiğine dair elinde ne belge varsa ortaya koysun. Koysun ki biz de bilelim. Ama yandaşa gittiğine dair o kadar çok elde belge var ki zaten bunu da öyle gizli kapaklı yapmıyorlar zaten. İmamoğlu'ndan bir dosya daha. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu AKP dönemine ilişkin bir yolsuzluk dosyası daha açtı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi İBBB Başkanlığı Yeşil Alan ve Tesisler Yapım Müdürlüğü'nce 21 Eylül 2016'da gerçekleştirilen İstanbul genelinde yeşil alanların yapım işi ihalesini inceleyerek yolsuzluk raporu hazırladı. İhalede yapılan eksik işlerle ilgili 2.494.011 TL kamu zararı ortaya çıkarıldı.
Bu İmamoğlu'nun yakın zamanda ortaya çıkarttığı ikinci dosya. İlki belediyenin kendi şirketi olan Medya AŞ'ye ihale ettiği tanıtım işlerinde yaşanan 15 milyon 458 bin liralık yolsuzluk dosyasıydı. AKP döneminde kamu zararına neden oldukları tespit edilen 4 belediye görevlisi hakkında rapor düzenlendi. Ve hazırlanan raporlar soruşturma izni için İstanbul Valiliğine gönderildi. Tahmin edeceğiniz gibi İstanbul Valiliği soruşturma izni vermediğini açıkladı. İBB'nin uğradığı 2,4 milyonluk kamu zararının 4 eski Büyükşehir Belediyesi yöneticisinden tahsili için düzenlenen raporda Belediye Mali Hizmetler Daire Başkanlığı'na geri gönderildi. Nasıl, iyi mi? Yani kısaca eski İBBB Avrupa Yakası Park ve Bahçeler Müdürü, eski Park ve Bahçe ve Yeşil Alanlar Daire Başkanı ve İBBB eski Genel Sekreter Yardımcısı hakkında hiçbir işlem yapılamayacak. Çünkü valilik izin vermiyor. Sıradaki bu haberi yurt dışında yaşayıp da pasaportu iptal edilenler dikkatle dinlesinler. Mahkemeden pasaportuna el konanlar için kritik karar. Amerika'da yaşayan bir Türk Dışişleri Bakanlığı personeli 592 sayılı KHK ile kamu görevinden ihraç edilmişti. KHK ile ihraç edilen personelin diğer KHK'lar gibi pasaportu da iptal edilmişti. Bakanlık personelinin avukatı Doğan Erkan 2018 Eylül ayında yurt dışındaki vatandaşın pasaportunun iptal edilmesinin yurttaşın sınır dışı edilmesi yasağına aykırı olduğuna dair anlatımlarıyla İçişleri Bakanlığı'na pasaport iadesi için başvurmuştu. Bakanlık bu başvuruyu terör iltisakı gerekçesiyle reddetmişti. Avukat Doğan Erkan bunun üzerine idari dava açtı. Yerel İdare Mahkemesi'nin de davayı reddetmesi üzerine Erkan istinaf başvurusuyla dosyayı Ankara Bölge İdare Mahkemesi'ne taşıdı. Ankara Bölge İdare Mahkemesi 10. Dava Dairesi davacı ve avukatını haklı buldu. 26 Ekim 2020 tarihli ancak geçen cuma günü tebliğ edilen kararda Anayasanın 13. maddesinde temel hak ve hürriyetlerin özüne dokunulmaksızın ancak kanunla sınırlanabileceğinin öngörülmesi ve hakkında mahkemece verilmiş herhangi bir karar olmadan davacının yurt dışına çıkma hürriyetinin kısıtlanmasına olanak bulunmaması gözetildiğinde davacıya pasaport verilmemesine ve pasaportuna şerh konulmasına ilişkin işlemde hukuka uyarlık görülmemiştir denilerek pasaport verilmeme işlemini kesin olarak iptal etti. Dolayısıyla karar kesinleşerek tüm KHK ihraçları için emsal oldu. Bu mahkeme kararı ile ilgili avukat Nurullah Albayrak bu kararı Manşet Haber'e şöyle yorumladı.
Bu karar öncelikle bence çok önemli bir karar. Temel bir insan hakkı ihlalinin, anayasaya aykırı olan bir düzenlemenin KHK'lar tarafından yapıldığının tespit açısından çok önemli. Ankara Bölge İdare Mahkemesi tarafından verilen bu kararla açıkça şu söyleniyor. Anayasanın 23. maddesine göre kimlere yurt dışı çıkış yasağı konulacağı ve hangi şartlarda konulacağı çok net bir şekilde belirtilmiş. Bunun dışındaki idari kararlarla insanların pasaportlarının iptali ve yurt dışına çıkış yasağı uygulaması doğru değildir, anayasaya aykırıdır diyor zaten. Anayasal düzenleme bunu gerektiriyor. Bu karar sonrasında yapılması gereken şu: nüfus müdürlükleri tarafından öncelikle bu kararı, bu davayı açan şahısla ilgili zaten bu kararın uygulanması, sonrasında ise benzer durumda olan, yani haklarında herhangi bir soruşturma olmayan, kovuşturma olmayan kişilerle ilgili iptal kararları varsa, pasaportlar iptalse bu iptal kararların geri kaldırılması gerekiyor. Bölge İdare Mahkemesi'nin kararında da açıkça belirtildiği gibi karar kesin olarak verilmiş bir karar. Bu kararın artık itiraz merci söz konusu değil. Bu karar doğrultusunda nüfus müdürlüğü ilgili şahsın pasaportunu iade etmeli. Aynı şekilde benzer durumda olan insanlar için de bir emsal niteliğinde olacak. Çünkü anayasaya dayanan, anayasanın 23. maddesine dayanan bir düzenleme bence nüfus müdürlükleri tarafından da tereddütsüz olarak bu karar uygulanmalı ve benzer durumda olanların hepsinin pasaportları iade edilmeli.
Hamza Yerlikaya sahte diplomasını nasıl açıkladı? AKP eski milletvekili Hamza Yerlikaya'nın belgede sahtecilik suçundan yargılandığı davanın kararı ortaya çıkmıştı. Yerlikaya ilk kez konuştu. Aynı anda hem Cumhurbaşkanı Başdanışmanı, hem Gençlik ve Spor Bakan Yardımcısı, hem Vakıfbank Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı, hem de AKP eski milletvekili olan Hamza Yerlikaya'nın belgede sahtecilik suçundan yargılandığı davanın kararı ortaya çıktı. Kararda mevcut delil durumuna göre sanığın sahte olan diplomayı bilerek kullandığı söylenebilir denildi. Sahte lise diploması kullandığı ortaya çıkan Hamza Yerlikaya mahkemenin hükmü ertelemesiyle cezadan da kurtulmuş oldu. Tepkilerin ardından AKP'li Yerlikaya açıklama yaptı. Yerlikaya sosyal medya hesabından CHP Grup Başkan Vekili ve Sakarya Milletvekili Engin Özkoç'un doktoralı gençlerimiz bile işsizlikten evde otururken lise diplomasının sahte olduğu mahkeme kararıyla tespit edilen Sarayzade Hamza Yerlikaya devletten 4 maaş almaya devam ediyor ifadelerine yanıt verdi. Yerlikaya paylaşımında CHP'deki taciz ve tecavüz olaylarının üzerini kapatmak için her gün farklı bir yalana sarılarak iftira ve yalan kampanyası düzenliyorsunuz. Kaset kumpası mimarları, bu yazdıklarını ispat et. Edemezsen adisin, alçaksın, müfterisin bilesin. Hodri meydan dedi.
Hamza Yerlikaya hodri meydan diyor ama AKP mahkemeleri bile Yerlikaya'nın diplomasına sahte dedi. Daha ne olsun? AKP'de Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan başlayan sahte diploma meselesinin bir ucunun hemen yanı başındaki Cumhurbaşkanı danışmanı Yerlikaya'ya ulaşması oldukça ilginç. Bulaşıcı mıdır nedir?